Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başka bir bizim oynamaya alışmadığımız bir oyun oynayacağız. Ne olduğu hakkında bir tane fikrim var. O da savaş oyunu oldu. Şunlara bak, şunlara. Orada bir şeyler yapıyordu. Ben bir şey. Lan ne oldu? Ha, şuna basmamız gerekiyor. Hadi oynayalım bakalım neymiş.
They are stupid to think they will win.
Lan bu nasıl? Lan dinamik yapacağım ben. Hayır ya, hayır. Böyle bir oyun. Şuraya. Şuraya şuraya. Hayır ya, buraya basınca vurulmasını istemiyorum. Ay.
Why'd you let that happen?
Ne diyor lan bu? Şunu. Hiçbiri, hiçbiri, hiçbiri. Hep böyle ekranı. Ne yapıyor? Ana.
Unbelievable. You lost a level.
Hehe. Allah sil. Nereden vuruyor lan? Şöyle yürüyor. Lan düşeceğim ya. Zıplama şu. Ben şöyle yapıyorum. Lan anam ya. Şöyle. Aha. Ananı. Biz bu oyunu nasıl oynayacağız? Hiçbir fikrim yok. Herhalde öyle öyle biraz oynayacağız. 4 saniye kaldı. Nereden vuruyor lan? Nereden vuruyorsun? Adam 33 kişiyi vurmuş. Keşke biraz Robux'um olsaydı. Private server biraz. Bu ne? Lazer desem. Şunu seçsem. Skip desem. Düşünmem. Allah'ım. Lan bir <laughs> deploy. Deploy. Mayoş.
All right, the time's come. Don't let me down.
Herkes şu an bir kişi öldürdü. Ben de insanların olduğu yeri bilmiyorum. Abi bir dakika, grafikleri sıfır yapacağım. Zaten sıfır ya. Lan nerede lan? Nereden vuruyorsun? Nereden vuruyorsun? Nereden?
Hoppa. Lan ölmüyor ki lan, nereye basıyor ya? Haksızlık vallahi ya, haksızlık. Haksızlık. Benim ayağıma kadar. Vurdum lan. Vurmak bile benim için bir baş. Adamın canını aparmak bile benim için bir başa. Lan fark etmiyorum ki öyle bir şey almış mavi. Bu ne? Böyle bir almış. Oo. Bu nasıl oluyor? Keşke bir bilgisayarım orada. Orada sizin için video çekip vurma lan vurma, video çekiyorum vurma. Vichu vichu vichu. Lan. Adam geliyor. Gördün mü? Şok. Neresinden vuruyor, neresinden zıplıyor adam. Lan vurdum lan, sen ne vurdum? Öldüremiyorum, ölmüyor, ölmüyor. Bu kız çok iyi oynuyor. İki, iki. Ben iki kişiyi mi öldürdüm? Galiba ben iki kişiyi öldürmüşüm. Bence durmadı. Ben hiç emin değilim. Ben başkasıyım. Tam düşündüğüm gibi. Ben bir kişiyi bile öldüremem bu oyunda. Buna eminim. Lan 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 lan. Hop şöyle. Hop şöyle şöyle şöyle. Hop şöyle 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 şöyle. Vur vur vur. Hop şöyle şöyle şöyle. Hop hop böyle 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 böyle. Biraz bari oynamayı ya gitgide alışıyoruz. Da adamlar benim 50 katı iyi oynuyor ya. <clears throat> Bu videoyu kısa çekeceğim abi. Bahane. Şimdiden bile 5 dakika oldu. Lan nerede? Nerede? Pa. Lan. Nerede bu? Lan sen... Vay Allah'ım, bunlar nasıl böyle oynuyor? Öyle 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 benim için ya. Oyunu da bayağı kalabalık kişi oynuyor. Ünlü bir savaş oyunu herhalde. Öyle öl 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 öl. Vuruyorum vuruyorum, ölmüyor adam, daha tek atıyor. O niye öyle? Benim de tabanca. Benim hesap gitti. Hadi bundan sonraki round son round olsun hadi.
Jet Noob. FFH. O ne? Skip. Diyeceğim. Deploy, deploy, deploy. Başladı. Mavi. Sesli mavi.
And ensure victory.
Yürüsün. Sniper. Sniper. Bundan sniper'da da iyiyimdir. Şurada adam da gelmiyor ki. Vurayım onu. Ananı. Hoppa vuramadım ya. Ya nereye vuruyor? Hop. Lan ekran niye dönüyor? Vurdum. Biri gitti. Ben sniper'la iyiydim vallahi. Bir kişi öldürmüşüm galiba. Yok, 1-1. Lan neredeyim ben? Niye uçtum ben öyle? Planlar yazsın. Aha da orada birisini gördüm. Hoppa. Allah'ım sen bana sabır ver. Ben bu silahtan bıkacağım vallahi. Aa, hangi orada bir adam vardı, belki vurardım. Lan! Adam zıplıyor çat. Bir de gördün öldü. Şöyle koşayım koşayım koşayım. Koşayım. Hop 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 hop. Lan ben vurardım onu, kendine vurdum. Galiba. Adam orada ne silahlar var. 11 kişi sen ne ara öldürdün? Ne ara headshotladın? Olsun, bizim takım kazandı. Hoppa. Lan 5 saat bu mermi dolduruyor. Çak çok çık çık çok. Değişemiyoruz mu silahı? İlla bu mu? Bıçak. Bıçak bile daha iyi de uzaktan. Adam havada headshot. Yaptı ciddi vallahi be. Allah. Vurdum lan. Vurdum lan. Şu ana kadar 4 kişiyi vurmuşum anladığım kadarıyla. Ama çok zor oyun. Devamını istiyorsanız benim çıldırmamı. Bu videoya biraz fazla söyleyeceğim. 10. 10 like. Hatta sizin için 5 like gelir mi acaba? Hop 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 hop. Hop. Ölmüyor ki, vuruyor mu ölmüyor, vuruyor mu ölmüyor.
Ama gitgide de alışıyorum da bu silah ne? Bu silah ne? Çat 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 çat. Hop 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 hop. Ben vurmadım ama öldüm. Çık lan oradan. Çık lan. Ölmüyor. Al, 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 al. Ne zaman bitecek? Hop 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 hop. Ben şurada. Buradan bak. Hop. Burada niyeyse 2 saat mermi dolduruyor. Hop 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 hop. Öl lan öl. Hop hop hop. Öldürdüm. Ne yapıyor? Bu arada çok kasıyor grafiklerim. Aman vuramadım ya. Bunlar nasıl öyle uçuyor? Lan zıplama tuşuna bastım. Aha, Golden Knight. Kimse de. Ben mi? Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Adam bana havada vurdu. 6 kişi öldürmüşüm. Doğru ya. Video bitti. Şöyle birilerini seçelim. Deyip. Çünkü burada bitireyim en azından bir dakika. Niye olmuyor? Şu baş. Ha. Arkadaşlar bugün Arsenal oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.